Kişi hayır diye hızlı anlatıyorum. Bir tane ankesörlü telefonumuz vardı. Hava eksi 17 derece. Hani eksi 17'de çükünü bulabilme şansın %5 zaten yani. Hani yok. Gerçekten onun o soğuktan sıyrılıp yeter lan diyebilmesi için büyük sıkıntı yaşaman lazım. Sıra bende. Benden önce de bir tane eleman var. Diyarbakırlı. Adını söylemeyeyim şimdi. O telefonla konuşacak. Gitti. Ulan amına koyayım 5 dakika 10 dakika konuşuyor çocuk. Ben de o sırada dedim ki bu gitmeyecek galiba. Millete gidip dedim ki ben duşa giriyorum. Duşa gireceğim, yıkanacağım. Duş yalnız çok kibar oldu dedim. <laughs> Bayağı pimaş boruyla su tutacağım kafama dedim. <laughs> Ondan sonra içeri gittim. Abi çocuk bir geldi nefes nefese kanter içinde. Bak eksi 17 ha, o ankesörlü telefonu kulübesini saunaya çevirmiş. Ulan baktım buralarında falan böyle bir şey var. Hani bir şey sıçramış buralarına. Lan bu ne dedim. Herif dedi ki abi senden önce ben duşa gireyim mi dedi. Biraz ayarım kaçtı da dedi bana. Avradına koyayım. Herif yok etmiş ama ha ben de şunu bak antiparantez dedim tamamen askerde herif. Şapmap da yok artık. İçini boşaltmış. İçindeki kiri atmış dışarı dedim. Burasına gelmiş. Ben gittim arkadan o ankesörlü telefona, kulübeye. Abi duvardan sekip geri gelenlermiş onlar. Onu anladım. <laughs> Amına koyayım çocuk kulübeyi amına koymuş amına. Yani orada trilyonlarca doğmamış çocuk var bak. Ne yaptın lan? Ne yaptın? Ne biriktirdin amına koyayım? 17 sene mi tuttun onu? Telefonun tutma yerinden tut. O bir de eksi 17 ya, cama yapışan böyle bu olur ya camda böyle donmuş bir şey. Oralar temizlenmiş yani hani sıcak ya o fırlayan şey. <laughs> Sıcak olduğu için böyle her taraf şekil şekil şeffaflaşmış. <laughs> Keban barajı marajı değil amına koyayım. Herif doldurmuş orayı, yemin ediyorum sana. Çıktım oradan, sikerim dedim ızdırabını dedim, ben telefon sokacağım lan buraya. Böyle şey mi olur lan dedim.